3, 2, 1, kayıt.
Bir, başla.
Merhaba hocam.
Merhabalar.
Merhaba Ender hocam.
Merhabalar Gamze Hanım. Bir dakika başla bir daha.
Ender hocam merhaba.
Merhaba Gamze Hanım.
Merhaba Ender hocam.
Merhaba Gamze Hanım.
Bir daha merhaba demiyorum artık.
Desen yine boş ver bir şey.
Ender hocam merhaba.
Merhabalar Gamze Hanım.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor pandemi süreci?
İyiyiz yani herkes kadar pandemiye göre biz de tedavilerimizi şekillendirdik. HES kodumuzu soruyoruz, ateşimizi ölçüyoruz, randevularımızı ona göre düzenledik. İşte bariyer önlemlerimizi ona göre aldık. O şekilde devam ediyor.
Hocam ben bugün sizle çevremden çok duyduğum bir problemi konuşmak istiyorum. Konumuz diş sıkma. Nedir bu diş sıkma?
Diş sıkma nedir? Aslında nedirden ziyade nedenlerinden bahsetmek lazım. Bunu üç ana başlık altında ayırabiliriz. Bir, psikolojik nedenleri, iki, fizyolojik nedenleri ve üç, genetik nedenleri olmak üzere.
Nasıl yani? Aileden geçen bir şey mi bu genetik derken?
Biraz daha eskiye gitmemiz gerekiyor. Korktuğumuz şey bizi hayatta tutar tezine dayanıyor aslında bu. Çok eskilerde insanlar vahşi hayvanlardan korunmak için kaçmayı tercih ediyorlardı. Kaçıp bir yere sığınıyorlardı. Oradan bize kalan genetik bir miras. O tehlike anındaki kasların gerilmesi şu anda günümüze bunu aktarmak gerekirse işte iş hayatında stresimiz var. Pandemiden dolayı zaten full stresiz. Bu da bize diş sıkma olarak yansıyor. Şu an çok fazla hastamız var diyebilirim. Geçmişe nazaran diş sıkma tedavisi gören.
Peki bu hayvanlarda da var mı? Mesela benim bir köpeğim var. Başka bir köpeğe sinirlendiğinde hırlayıp diş sıkıyor.
Evet aslında evet. İnsanlar şeklinde genellememek lazım bunu. Hayvanlarda da aynı şekilde aynı genetik kalıtım var. İşte dediğiniz gibi köpeklerdeki o diş sıkma, yine kedilerde o tehlike anında yay gibi olma durumu hep bundan bu şekilde kalan genetik bir miras bize.